Merhaba arkadaşlar, yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Bu seferki videomuzun konsepti farklı. Klasik birebir modunda oynayacağız. Burada Marvel karakterlerinin temsilen seçmiş olduğum karakterlerle oluşmuş olduğum bir desteğiyle oynayacağım. Daha önce iki maçta denedim, fena da iş yapmadı. Yani çok da şey bir deste değil ama amaç zaten burada konsept olsun. Goblin kafesini Marvel'daki Hulk'un yerine Hulk'u temsilen aldım. Çünkü hem bir yandan kendisinin potansiyelinin özellikle son filmlerde geriye çekilmesinden dolayı kafes içerisine hapsedilmesini temsilen ve yumruklarının güçlü olmasından dolayı ve tipi de kısmen de olsa <laughs> andırdığından dolayı Goblin kafesini Hulk'un yerine aldım. Valkyrie hem Thor Ragnarok filminde Valkyrie karakteri vardı, ismen onun benzerliği olması, hem de turuncu saçlarından mütevellit Avengers'ın ilk iki filmindeki Black Widow ablamızın yani Scarlett Johansson'ın canlanmış olduğu karakteri temsilen aldım. Cadı zaten Witch, Scarlet Witch'in temsili olarak aldım. Altın Şövalye zaten birçok karakterin temsili. Yani Donald Trump'a benziyor, Erling Haaland'a benziyor. Burada da Thor'un yerine, karizmasıyla Thor'un yerine olarak aldım. Elektro Büyücü ise en sevdiğim karakterlerden biri olan, her ne kadar direkt benzemese tipi, bıyığıdır vesaire Tony Stark'ın yani Iron Man'in temsilcisi olarak aldım. Kara Prens ise benim favori karakterim olan, Marvel karakteri olan Kaptan Amerika'nın temsili olarak aldım. Kalkanı vesaire var. Şövalye ile alakalı ne yalan söyleyeyim pek bir şey bulamadım. Onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Benim aklıma gelmedi. Domuz birincisi ise Black Panther serisindeki bu böyle kabileleri temsilen aldım. Bunlar hatta Infinity War filmindeki o Wakanda Savaşı'nda önden Helele diye savaşanların temsilcisi olarak aldım. Böyle bir deste. Hemen maçımıza geçelim. Let's go. Evet. Bakalım Marvel kim gelecek ilk olarak. Şöyle sesi de açalım. Hmm. Goblin kafesini yerleştirelim. Sinir kamanın sesi de bitmiyor zaten. Bakalım ne atacak. Bir ön, bu kart desteğiyle bir önceki maçımda da denk gelmiştik. Şöyle Kara Prens vesaire. Evet. Vur bakalım Kara Prens. Desteklemem yok. Desteklemeyeyim. Elektrojler ne alaka kardeşim? Cadıyı alalım. Şunun önüne domuz binici koyalım da ona odaklanmasın. Neyse, onu koyması bir yandan iyi oldu. Biraz hasar veririz. Eğleneceğiz. Aa, çok kötü attı kasırgayı. Helal olsun. Güzel. Kuleyi yarıya kadar indirdik.
Şöyle Valkyrie'yi yollayalım bakalım. Turuncu saçlarıyla gitsin bakalım. Şovunu yapsın. Güzellik. Şuradan Goblin kafesini yollayalım. Ama onu tutmayı yeter. Hiç deprem, alev malev hiçbir şey yok aslında. <laughs> Deste biraz bana anti oldu. Yani orada ikisi biriktirecek, iş yapacak. Ben şuradan bir altın şövalyeyi salayım. Belki özelliğini kullanabileceğim bir şey. Şimdi kullanayım da kuleye gitsin. Biraz hasar alalım. Bunun altına iner mi? İndi. Buna en iyi elektro büyücü gider. Gel Tony Stark şöyle Iron Man ikideki gibi inişini yap. Dur. Güzel tuttu. Şöyle domuz bininci salalım, hasar verelim. İki vuruş yaparsın sen. Gel kardeşim. Maalesef bizim mahallede öyle bir turuncu olduğu için sesi duymuyor. Umarım video çok fazla yansımıyordur. Fena başlamadık. Ben şuradan bir karakter daha salsam ne olur? Altın şövalye. Bas. Cadıya kadar. Şunları temizle. Ölmeden temizle. İşte bu. Tamam, temizledi sayılır. Şuradan alalım. Elektro ejder çok bozuyorsun ya. Bu domuz bininci bir defa salmama izin verse fazla kullanması yok. Aldık mı? Aldık sen. Yapma. Ya abi ne ölümsüzmüş arkadaş ya. Ne ölümsüzmüş. Ah be. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok anti bir deste geldi yani, klasik bir. Ya bir siktir git birader ya. Mal mısın nesin ya? He, al vereyim sana. Salak herif. Bu kadar anti olmama rağmen yeniyordum seni. Orada domuz bininci ikinci çekicini vursa da almıştım ya. İşte aptal herif ya. Bu oyun yani o kadar toksik bir oyun ki. Burada bile bu kadar anti veriyorsun ya. Bir tane şurada bir alev topu yok, depremi yok, ok yok, bir şey yok. Ya sırf trollüne şeyine bir deste yapmışız. Onunla bile vermiş olduğun rakibe bak yani. <laughs> Ya sabır. Her neyse sorun değil. Allah'tan kupa maçına vermedi. O yüzden kupa maçına girmek isterim bu desteğe. Onu da gösteririm. Zar zor kasa kasa on iki bin kupaya getirdik. Sezonun geri kalan için hedefim on üç bin kupa. Orada bir tane rozet veriyorlar. Onu almak için oynayacağım. E şimdi kalkıp böyle bu desteğe girsem kim bilir Supercell benim ne yapar yani. Ağzıma sıçar yani.
Çok güzel. Domuz binici içinde şeyi var. Topu var. Yani at vurur mu? Yani bir tane vuracak ya onu da. Yani ne elde ettin şimdi sen burada? Yani şuradan cadıyla. Vay. E bitti. Bitmedi. Senin şimdi ikisinin kalmamış olması lazım ama kesin kalmıştır. Top yetişir. Niye yetişmesin ki? Bak. Yani niye yetişmesin? Benim dört iksirim yetiyordu. Onu da iki. Bak yine verdi. Yine bir şekilde antiyi veriyor. Gerçekten inanılmaz. Ya bu oyunun ne kadar toksik olduğunu gösteren bir video oluyor gerçekten. Ya şurada trollüne bir deste yapıyoruz. Onda bile geliyorsun birader. Yok. Top var, domuz binici var, alev topu var, bilmem ne var. Ne gerek var? Bekle. Onu yerler. Yersinler. Yedi çok iyi. Şuradan bir arkadan altın şövalyeye çıkalım. Evet. Buz büyücüsü de var. Vay arkadaş ya. Vay vay vay. Şimdi arkadan cadıyla çıkmaya korkuyorum. Alev top atacak. Yani adamlar birikti yani alev top atacak. Böyle bir özellik atsak işe yarar mı? Yaradı yani daha doğrusu hasar verdi. Bunlar o kadar girmişken ben tersten geleyim. Tabii biraz zor ama. Bir, iki, evet. Domuz bininci atmak için sabırsızlanıyor. Şunu da şöyle yapalım da. Alsak mı şuradan şuradan şövalyeye ver. Gel bakayım kafese. Kafese. Arkadan domuz binicinin özelliğini kullanmak şey yapabiliriz. Çok iyi, harika kullandı özelliği. Ama arkadan da kullandı. Ya ben o kısmı kaçırdım ama ne oldu öyle? Evet, alev topunu kullanmak için kullandım. Şuradan kuvvet binicisi böyle kalsın. Şuradan hemen domuz binici. Ha, onu kullanacağız. Hemen hemen eşit skor. Yapma. Yani bu oyun hakkında söyleyebileceğim bir şey yok. Bak abi inanılmaz ya. Şaka mı bu? <laughs> Bütün toksik şerefsizleri vermiş ya. Bir troll deste oynayalım dedik. Neyse senin de Allah'a havale ediyorum. İnanılmaz gerçekten. Neyse bir maç daha atalım. Hemen şöyle başlatalım bakalım yine toksik rakip olacak mı?
Evet. Bakalım bu sefer hangi toksiği verdi. Vallahi bir şey yapalım dedik. Farklı konseptli video yapalım dedik. Oyunun yaptığına bak ya. <laughs> İnanılmaz yani. O, bu oyunun çabası bana her türlü toksik rakibi verme konusundaki çabasına artık yani küfür etmekten de öte herhalde saygı duyacağız. <laughs> Havan verdi bu sefer de. Bravo. Şöyle özelliği basalım da bu ona işte. Aa, oradan niye zıplamadı o ya? Zıplaması gerekmiyor muydu? Allah anlamadım. Hasar yemedik de hasar da vermedik. Tuhaf oldu. Şuradan hemen Valkyrie koyalım. Valkyrie'nin önüne domuz binici koyalım. Havanı döndüremezse hasar veririz. Yani döndüremez. Yani zaten kolay hasar veririz. Onun dönüşü bizim için ağır olacak. Havan atmak için sabırsızlanıyor ya etrafta. Şuraya koyalım biz de. Şuradan da taş koyalım. Şöyle özellikle oradan ona zıplar mısın? Zıpladım, çok güzel. Bunu kesin. Hasar vereceğiz artık. Buradan kurtarırız yani. Kabullenelim. Yani sonuncusunu attık. Yani fena çıkmadık buradan. Arkadan cadıyla mı çıksak? Cadıyla çıkalım, öyle bir şey yaparsa elektro büyücü ya da Valkyrie kullanacağız. Ya arkadaş abartmayın ya. Bu kadar anti olmayın ya. Yani gerçekten görüyorsunuz değil mi maçları yani? Sırf konsept amaçlı bir şey yapıyorum. Onda bile onda bile anti veriyor. Füzeler, havanlar, toplar. Rakiplerin toksikliğini saymıyorum bile. İnanılmaz yani. Gerçekten inanılmaz. Ama işte çok büyük ihtimal kaybedeceğiz de. Özelliği bassan kullanacak mı göreceğiz. Maçta çok sıkıntıya girdi. İyi oyun. Tabii iyi oyundur ya. Kitledin iki tane şeyi. İyi oyun diyorsun. Sen de haklısın. Maçta kaybettik. Görüyorsunuz arkadaşlar yani bir farklı video konsepti çekeyim dedim. Oyun için yaptık. Allah razı olsun. Tam desteğin bir numara çok iyi değilmiş diye şey yapmayacağım ama bu kadar olmaz. Ben bir numara daha önce maçlar attım. Gayet o maçlarda da bak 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 hepsi toksik ya. Hepsi toksik. Al senin kafana girsin bu çekiç. Hepsi toksik ya. Rakipler de toksik. Yani desteler anti olmasa geçin, rakipler de toksik. Konuşamadım seninle. Toksik. Yani şunlara bak ya. Bak, bak yani yani her şeye var tutabileceği.
İnanılmaz anti. Hele şu golemci neydi ya öyle? Yani adamı res adamı ben hani elimde onun şeyine karşı savunacak hiçbir şey olmasa ben az kalsın yeniyordum. Yenemedim. Bunda zaten alev topları, sarmaşığı bilmem nesi. Burada füze, tomruk. Ya inanılmaz ya. Alt tarafı bir şey yapalım dedik. Koymuş olduğu desteğe bak. Her neyse. Böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Konseptli. Marvel temalı. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolar gelecek. Bir sonraki videomda da on üç bin kupa olduğum zamanki videoyla on üç bin kupa hedefiyle videolar koymayı düşünüyorum. Şu anda da göstereyim. Şu an on iki bin kupa oldum. Buraları geçtik. Daha dün gibi ya on bin kupa hedefi koymuştum. Şimdi on iki bin kupa olduk. Şu an bu desteğiyle oynuyorum. Yani hem havadan hem karadan gelebilecek olan toksik destelere karşı savunmasıyla, hücumuyla iş yapabileceğini düşündüğüm bir deste. Yani lok şey desteleri, daha doğrusu meta destelerini hala oynayabilecek seviyede yüksek seviye kartlarım yok. Ben de hem meta desteleriyle, yani herkesin oynamış olduğu destelerle değil, kendime ait destelerle oynamaya çalışıyorum. Supercell de sağ olsun bunu gördüğü için hep ona uygun rakipler veriyor. Şuradan hemen bakalım. Burada işte golem veriyor. İşte burada prens bilmem ne veriyor. Burada eşleşmeler gene fena değil, mantıklı ama yani öyle eşleşmeler aldım ki Mega Şövalyesi, Domuz birincinin olduğu bir ara deste. Geçen Shorts'larda atmış olduğum rakipler hiç değinmiyorum bile. Onları bulabilir miyim? İnanılmaz desteler var yani, bitmiyor. Şu desteğe baksana. Evrimli topçu, elektrodev yenmişim. Şurada elit barbalar artı Mega Şövalye. Yani bilmiyorum. Bu konsept çekebildik. Onun da içine etti resmen. Yani umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenmeyebilirsiniz. Çünkü sonunda bir galibiyet alamadık. Desteği öneriyor muyum? Desteği tabii ki de önermiyorum. Yani aslında deste çok kötü bir deste değil ama iyi bir deste de değil. Ya olay tamamen yani Supercell'in ekibinin vermiş olduğu şeyler. Gördünüz zaten. Anti'yi verdikçe veriyor, verdikçe veriyor. Bir de toksik rakip veriyor. İnanılmaz yani. Sözü daha fazla uzatmayayım. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Yeni videolar, yeni shorts videolarım yakında gelecek. Zaten devamlı düzenli şekilde atıyorum. Takipte kalın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.